Selamun aleyküm izleyiciler, kanalımız Kuruluş Sultanlar'a hoş geldiniz. Bugün Kuruluş Osman'ın yüz seksen sekizinci bölüm tahminlerimizi detaylı bir şekilde konuşacağız ve bu bölümün neden bu kadar merakla beklendiğini derinlemesine inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim, Kuruluş Osman her zaman olduğu gibi yine nefes kesen aksiyon dolu sahnelerle, entrikalarla ve duygu yüklü anlarla dolu bir bölümle karşımıza çıkacak. yüz seksen yedinci bölümün sonunda Sofya'nın Osman Bey'le Moğollara karşı bir ittifak kurmak istediğini söylemesi hepimizi şoke etmişti. Bu hamle sonrası yeni bölümde Sofya'nın nasıl bir yol izleyeceği büyük bir merak konusu. Bizce Sofya'nın bu ittifak girişimi başarısızlıkla sonuçlanabilir. Ve hatta yüz seksen sekizinci bölümde Sofya'nın ölerek diziden ayrılacağını düşünüyoruz. Öte yandan Osman Bey'in Bizanslara karşı büyük bir hamle yapması bekleniyor. Özellikle Bursa'yı fethetmek için yeni stratejiler geliştireceğini ve bu doğrultuda önemli adımlar atacağını tahmin ediyoruz. Bursa fethi, Osman Bey'in uzun vadeli hedeflerinden biri ve bu hedefe adım adım yaklaştığını görmek bizleri gerçekten heyecanlandırıyor. Ayrıca dizinin yedinci sezonu finalinde büyük bir kalenin fethinin yaşanabileceğini düşünüyoruz. Bu fetih sahnesi hem görsel olarak etkileyici olacak hem de dizinin ilerleyişinde önemli bir dönüm noktası oluşturacak. Tabii ki Bursa fethinin bu sezonda gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda farklı görüşler var. Ancak bizce Orhan Bey'in bu fethi gerçekleştirmesi oldukça olası. Orhan Bey demişken onun hikayesinde de önemli gelişmeler yaşanacak gibi görünüyor. Özellikle Holofira Hatun'un Müslüman olup Nilüfer Hatun adını alması ve Orhan Bey'le bir erkek çocuklarının doğması dizinin duygusal yönünü daha da güçlendirecek. Bu yeni doğacak çocuk, ilerleyen bölümlerde Osman Bey'in mirasını devam ettirecek önemli bir karakter olabilir. Aynı zamanda Orhan Bey ve Alaaddin Bey arasındaki gerilim de bu bölümde çözüme kavuşabilir. İki kardeşin arasındaki sorunların diziye getirdiği dramatik hava, izleyicileri ekrana kilitlemeye devam ediyor. Ancak bu gerilimin yerini bir barışa bırakacağını ve kardeşlerin yeniden bir araya geleceğini öngörüyoruz. Başka bir önemli detay ise Bala Hatun ve Osman Bey arasındaki ilişkinin bu bölümde nasıl şekilleneceği, Bala Hatun'un her zaman olduğu gibi Osman Bey'in en büyük destekçisi olacağını ve zorlu durumlarda ona güç vereceğini düşünüyoruz. Ayrıca Moğollar ve Bizanslarla olan savaşın giderek kızıştığını görmek, dizinin temposunu daha da artıracak. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda sadece savaş sahneleri değil, aynı zamanda karakterler arasındaki derin bağlar ve duygusal anlar da ön planda olacak. Mesela Alaaddin Bey'in kendi yolunu çizme çabası ve bu süreçte yaşadığı içsel çatışmalar izleyicilere oldukça dokunaklı anlar yaşatabilir. Tüm bu gelişmeler ışığında seksen sekizinci bölümün dizinin seyrini değiştirecek önemli bir bölüm olacağını söyleyebiliriz. Peki sizce neler olacak? Sofya gerçekten ölecek mi? Yoksa başka bir sürprizle mi karşılaşacağız?
Osman Bey'in Bursa fethi planları nasıl şekillenecek? Orhan Bey ve Alaaddin Bey arasındaki gerilim tamamen bitecek mi? Tüm bu soruların cevaplarını merakla bekliyoruz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Fikirleriniz bizim için çok değerli. Kuruluş Sultanlar kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin ki yeni tahmin videolarımızdan ve analizlerimizden anında haberdar olun. Bir sonraki videoda daha fazla Kuruluş Osman içeriğiyle görüşmek üzere. Hepinize şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Selamun aleyküm izleyiciler. Kanalımız Kuruluş